언젠가부터였을까 기다림의 끝에 너를.
Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün şu koltukları arkadaşlar sileceğim. İhlas'ın temizlik robotuyla yıkayacağım. E, neyle sileceğim diye sorarsanız hemen söyleyeyim. Şu arka planda şöyle e, beyaz sabun. Bu rengi yeşil tabi. E, fark etmiyor. Şöyle çevireyim kız. E, şu an benim elimde bu vardı. Bu koltukları beyaz sabun ya da Arap sabunuyla silebilirsiniz. Beyaz sabun çok güzel yapıyor. Arap sabunu da aynı. E, benim elimde e, şu an normal sıvı Arap sabunu var. Bir de bu var. Kapı mı? Kapı mı? Kuşlar. Şimdi ben bunu böyle lif alacağım. Lifle beraber koltuklarımı sileceğim. İlk önce bir süpürmek istiyorum. Süpürelim, daha sonrasında silip makineye çektirelim.
Hayır. Anne evet dedi.
En son aşamada da durulamasını yapacağım. Şimdi beyaz kalıp sabun ya da Arap sabunuyla e, sileceğim. İkisini de katabilirsiniz. Hem Arap sabunu hem normal sabun ya da ayrı ayrı yapabilirsiniz kokulara uyuşmazsa. Sonra çektireceğim. Daha sonrasında da duru su yapacağım. Biraz sirke, biraz yumuşatıcı koyup sileceğim. Tekrar çektireceğim. Şimdi bir süpüreyim tozunu. Sonra su hazırlayıp yapalım.
Bu.
Şimdi şöyle su koydum süpürmek için. Çektirirken zaten bu hazneyi çektiriyorum. Şimdi hemen üç ayarda süpüreceğim. Ali Bilge'nin de tam okulda e, bugün eşim hazır işe gitmişken şu koltukları halledeyim dedim.
Alt. E.
Vallahi yapmayınca olmuyor arkadaşlar.
İki bir.
E, ciddi anlamda batıyor.
Anne iki altı bu.
Şimdi hızlı hızlı şöyle süpüreceğim size. Arkadaşlar şöyle suyun içine, makineye dikkat et anneciğim.
Altı. Ne? E.
Evet, toprak <laughs> eritiyor oğlum.
Ne? İki yaptı.
Hı hı. Şimdi canlar, Ertuğrul onu eritirken ben de hemen ay,
Anne ku e.
Erisin anneciğim.
Ç.
Şurada Silva'nın el mopu vardı.
E oçu.
Şöyle Silva'nın el mopum var. Diğer mopları nereye koymuşum bilmiyorum. Şöyle Silva'nın, şöyle yakından göstereyim.
Moçu.
Bununla e, sileceğim. Şurada çırt çırtı var. Çıkartıyorum. Ve onu bir güzel sileceğim. Şimdi şöyle makinamı şu tarafa çekmek istiyorum.
Anne ubu çiçi.
Hı?
Ubu. Ay.
Sıcak mı su? Bu arada sıcak su yaptım bay-, bayanlar.
Anne no plot at.
Soğuk mu biraz?
E.
Çok sıcak değil, elim yanmasın diye.
Gibi yaptım ben.
Tamam anneciğim.
Anne bu kraliçe.
Hı hı.
Miço.
Evet. Şey, mutfakta poşette Arap sabunu var yerde, getirsene.
Naçi naçi.
Mutfakta hemen çöp kutusunun yanında. Beyaz poşette yerde. Çok az da Arap sabunu mu koysam bilmiyorum. Heh, öbürü. O değil. O yanında. O da değil. Orada poşet var bir tane. Küçük. Heh. Getir. Bu arada kurutma makinesi çalışıyor bir tarafta.
Anne şu.
Heh, o anneciğim.
Ku.
Evet. Şimdi. <laughs> Şurada. Şurayı kapat, makinenin sesi gelmesin. Şöyle Arap sabunum var. Bunu deterjancıdan aldım. Açık deterjancı. Burada açık deterjan satan yerler mevcut.
Ap.
Şuncacık bir yemek kaşığı dolusu değil de bir tatlı kaşığı kadar Arap sabunu.
Ana e.
Beyaz kalıp sabunla karıştırıp şimdi bir güzel sileceğim.
Bu.
Sıvı Arap sabununuz varsa sıvı Arap sabunuyla da yapabilirsiniz. E, şokum var biliyorsunuz.
Ya, gidiyor.
Bim'de de satılıyor.
Bir.
Evet. Şimdi Ertuğrul erisin bunu. Beyaz sabunu.
Anne iki iki.
Hı hı.
Bu.
Hı. Ben de hemen şöyle. Bu Silva'nın el mopu gerçekten çok iyi oluyor.
E I A T A T T T
Şu sap kısmı da oldu mu silmesi çok kolay. Şimdi şöyle
T T.
Taktım ve şu şekil sileceğim. E, lifle de silebilirsiniz bununuz yoksa.
Evet, üç, no.
Lifle de güzel, iyi oluyor. Biraz şu kısmı <laughs> bir tık küçük yapsalarmış. Benim evde biraz rahatsızlık olunca kayma oluyor arkadaşlar. Bir de koltuklarınızı silerken hep aynı yöre yapın. E, halılarda da aynı şekilde. Sağ sol yaparsanız e, görüntüde deforme olacak. E, daha sonrasında da aşınma olacak. Görüntüsü bozuluyor bu sefer. Şimdi ben şu koltuğun başından başlamak istiyorum, şu köşeden.
Bak.
Şöyle. Aşkım. Özellikle şu kısımlar çok kirli oluyor.
Ee. Altı, yedi, yedi, iki.
Halıları yıkamaya vereceğim arkadaşlar.
E, üç, bir, altı,
Halıları vereyim. Mis gibi yıkansın.
üç, ya, üç, beş, altı.
Gelsin.
Anne bir daha iyi.
<laughs> Kirlenmiş arkadaşlar. Suyu böyle getir aşkım.
Ayı. Kıyım, kıyım bu.
Hı? Yok anneciğim. Biraz bezimi sulu bırakıyorum ben. Ee, sizin temizlik robotunuz falan varsa halı koltuk yıkama aparatınız, makineniz sulu sulu yapabilirsiniz.
Hı.
Tabii ki çok sulu değil.
Hı.
Bu sefer de kurutması var.
Evet, çocuğu, çocuğunu açım, çocuğu, altı, altı, altı.
Gördüğünüz üzere tek yön yapıyorum.
Bizim bu koltukları aldığımız e, Enzahom arkadaşlar.
Altı. E, I, T, Altı,
Yataşım. Bana dedi ki hiçbir şekilde yıkatma yapma dedi. Sadece ıslak mendille sil dedi. Islak mendili dedi, yıka dedi. Ama olmuyor. Vallahi bugün ilk defa yıkayacağım. Hep arkadaşlarımkini yıkadım. Bir kendiminkine fırsat olmadı. Açıkçası aldığımız yer öyle söyleyince biraz endişelendim.
Başı oyo no üç parça.
Vallahi yapacağım. Bozulsa da şey olsa da.
Anne mi ço ço ço.
Hı hı.
Mi
Şimdi şu üst kısımları yapacağım.
bakıyorum.
Hı hı. Evet, şöyle alacağım seni. Genellikle şu arka kısımlar fazla tozlu ya da pis olmuyor. En çok zaten bu koltukta oturuluyor benim. <laughs> En kirli yani budur.
No, A, B, O, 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 D, D, M, Ç, K, L, M, Ç, O, E, O, L, K, Ç, Anne.
Ay bu kuşları da bir seviyorum, bir seviyorum.
E, A, T, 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 E, A, T, T, O, L, üç, Ç, Ç, Ç.
Bir çeneleri var, bir çeneleri var. Anlatamam size. Ay başörtüyü de nereme taktım. Ben hızlı bir şekilde sileyim canlar.
Hı.
You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night.
Evet arkadaşlar, ben bunu sildim şimdi. Şu aparatı. Aha. Bir dur makina. Aa, ne acele ediyorsun kız. Şimdi çektireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Ay.
Vallahi inanın yorulmuşum. Çıkan kiri görmeyin canlar. <laughs> Kiran, çıkan kir bayağı şey. Bayağı kirlenmiş. Ana! Bayağı kirliymiş ya.
Bak.
Ben bu kadar olduğunu düşünmüyordum.
Bak. Bir, bir
Fazla ıslatmadım bu arada.
Bak bir de
Özellikle şu kısımlar bayağı kirliymiş.
Anne.
Arkadaşlar içi sünger olduğu için sünger içine çekiyor. Onun için yıkatma demişler bana. Ama şu kol kısımları bayağı kirliymiş. Aa, su gelmiyor kesinlikle. Şimdi şuralar daha ıslak arkadaşlar. Oralara deneyeceğim. Ama sünger olduğu için hiçbir şekilde su gelmiyor. Hafif geliyor.
Bakın göstereyim size de yakından. Bakın. Hafif. Bilmiyorum oradan gözüküyor mu, gözükmüyor mu? Şu tarafa gelin. Canlar. Bakın. Bu şekil anca su geliyor. Görüyor musunuz? Yok su. Bastırmama rağmen yani içi sünger olduğu için sünger çekiyor arkadaşlar suyu. Koltukları sildim. Ama İhlas'ın temizlik robotuyla çektiremiyorum. Ee, bana zaten satan firma söyledi demiştim. Demek ki içeri sünger olduğu için bütün suyu emiyor arkadaşlar. Onun için pek su silmemek gerekiyor. Çektirmeye çalışıyorum, çekemiyorum. Bir şuralarda fazla sünger olmadığı için buralardan su geliyor. En kirli bölge burasıymış. En çok burada oturulduğu için. Şimdi durulama yapacağım. Yine makineye çektirebildiğimi çektireceğim. Ama kesinlikle e, makine çekmiyor. E, bir daha alırsam bu markanın koltuğunu almam. Şimdi çok az yumuş koyacağım. Çok az sirke koyacağım. Şuraya durulama suyu yaptım canlar. Yumuşta sirke koydum. Durulama suyumu şimdi sileceğim koltukları. Evet canlar, ben koltukları falan sildim. Birkaç işimi yaptım. Ali'yi okuluna bıraktım şimdi. Toprağı da bıraktım. Ali'nin ödevi vardı fotokopilik. Onu da hallettik. Kaan'ı aldım. Şimdi arkadaşla buluşacağız. Ee, birkaç işim var. Onları halledeceğim. Toprakla Kaan'a falan birkaç şey almıştım. Taksit onu yatıracağım. Yani böyle. Şimdi gidelim. Sonrasında görüş. İleride zaten arkadaşla buluşacağız. Oradan binip gideceğiz. Değil mi anneciğim?
Hı hı.
Ha?
Hı hı.
Ay böyle kolla da uzatılmıyor kız. Evet canlar, biz buluştuk arkadaşla. Şimdi önce takside halledeceğiz. Arkadaşın aldığı şey var, onu değiştirecek.
Yapma bunu.
Heh, çocuklar el ele tutuşmuş, tam ortalarından geçtim. Bıraktılar elini. Bir an ona şaşırdım ne oluyor diye.
Şimdi onu değiştirelim. Taksitleri de halledelim Nurcan'la. Sonra Kaan'ın istediği bir şey vardı. Ona bakarım. Bir tane kalemlik aldırdı bana. Ali'yi bırakırken. Şu Elsi Vaki'nin içinden çıkalım. Şimdi bu alttan çıkıyorsunuz. Diğer tarafa çıkıyorsunuz mağazanın. Burada daha çok şey var bizim oradan. Evet arkadaşlar.
Hiçbir şey yemem kısa.
Şimdi e, çiğ köfteciye yedik. Çiğ köfte yedik. Kaan acı geldi dedi. Yarısını yemedi. Onu da yedim. Fazla geldi bana da. Şimdi hemen işlerimizi halledelim. Kaan bir tane gömlek aldı kendisine. Değil mi anneciğim? Gir bak yaşına göre var mı? Gir. Sor. Nurcan. Burada bir bakayım Kaan'a. Gir. Beyaz eşofman alacağım diyor. Evet arkadaşlar. Biz geldik. Bugün fırında köfte yaptım. Pilav, salata, turşu.
Ben
Şimdi Ertuğrul'un ödevi, Kaan'ın ödevini yaptırdım. Şu an evi görmeyin. Böyle resimlerle çıktısı falan vardı proje ödevleri.
Anne bunu yapıştırmadın.
Dördüncü. O abin. Sen değil. Ee, proje ödevleri üzerinden gidiyorlar. Dördüncü sınıfta sınavlar kalkmış. Ee, büyük sınıfları bilmiyorum ama yeni öğretmenler test şeklinde yapacak.
Bekler.
Ee, çocukları şey yapmamak adına. Çoğunlukla yazısıydı, defteriydi. Onlara bakacak derse katılımı ona göre değerlendirecekler.
Öyle şeylere bakacağım.
Evet, bugün de böyle proje ödevimiz. Ee, bu Kaan'ın bebeklikten diş çıkarma, yürüme, işte okul falan ana sınıfı. Bunu yaptık.
Ve dördüncüsünü.
Hı hı. E, dördüncü bulamadım hemen çünkü kırtasiye kapanır diye son dakika. Evet annem.
Evet.
Kur'an-ı Kerim satan yerlerde çektirdim. Çıktısını aldım daha doğrusu. Şimdi Ertuğrul da ödev yapıyor. Tamam. Dün de yanardağ yaptık Kaan'a. Taş boyama falan vardı. Yanardağ şekli yarattık Kaan'a. Oyun hamurlarıydı, taşlardı, işte bir şeyler yaptık. Neyse bugünlük bizden bu kadar olsun. Oğlum. Koltuklar tertemiz oldu. Mis gibi. Kurudu arkadaşlar. Bu arada ertesi günden çekiyorum sonlandırmayı yapmadığım için. Hoşça kalın.
Baba.
Benimkiler okuldan geldi. Her yer her gün.
Baba.
Bay bay. Hadi hadi. E harfini birleştiriyoruz. Büyük E harfi, küçük E harfi. Ee, sadece tanıyorlar. Daha yazmıyor falan. Şey, yazıyorlar da şeye geçmediler. Hadi. Bunları da parayla aldık hep.
Anne.
Faskül.
Anne no.
Hoşça kalın.